Düzce İstilli Köyü'nden herkese selam arkadaşlar. Günler çok sıcak geçiyor. Evimizin önündeki çimenler kurudu. Biz de su israfı olmasın diye çok sulamadık. Zaten sonbahar gelip yağışlar artınca kendiliğinden yeşeriyor. Bulut da kendine işte serin bir yer buluyor. Orada gününü geçiriyor. O da işleri rolantiye almaya başladı sıcaktan dolayı. Burada da limon ağacımız var. Yedi veren. Üzerinde tomurcuklar var. Evet arkadaşlar. Şeyimizi bitirdik. Tulumba kuyumuzu bitirdik. Yaklaşık 8,5-9 metrede bıraktım. Altta çakıl olabilir düşüncesiyle biraz çakıl çıkmıştı. Biraz daha ineyim dedim ama çakıl çıkacak gibi değil. Suyu da kaçırmak istemedim. Yaklaşık 4,5 metrede bir de 7,5 metrede suyu buldum. Kuyunun içinde yaklaşık şu anda 3,5 metre derinliğinde su var. Artık tulumbayı takacağız. Onunla ilgili de alışveriş yaptık. Şöyle bir bir çeyrek yani 42 milim galvanizli tulumba borusu aldık. Zaten tulumba borusu dediğiniz zaman direkt veriyorlar. İki başında diş açılmış borunun. Bir tarafında manşon var. Rahatlıkla boruyu ekleyebiliyorsunuz. Şu mavi kısımda içeride koruyucu takmışlar. Diş var. Bir de bu tarafa bir tane manşon takmışlar. Rahatlıkla iki boruyu birbirine ekleyebiliyorsunuz. Bu borunun bir boyu 6 metre. İki boy aldım. Bir boyu şu anki fiyatıyla burada Düzce'de 1150 TL. İki tanesi 2300 lira tuttu. Şöyle bir demir döküm Tulumba aldım. Aslında daha önce 5 numara kullanmıştım. Bunlar 2, 3, 4 numara şeklinde, 5 numara şeklinde büyüyorlar. Büyüdükçe su atma oranı daha fazla oluyor. Aldığım şahıs üstünde 4 yazıyor ama bu 5'lik dedi. Gerçekten de 5'liğe benziyor. Bunu arkadaşlar nakit para 2500 TL'ye verdiler bana. İnternete baktığım zaman gayet uygun. Motorumuz vardı. Burada motorun üstünde bir tane check valve'im olduğu için bir tane eksik aldım. Şurada gördüğünüz gibi fitting malzemeleri var. Bunlar çok pahalı. Yaklaşık 1300-1400 lira tuttu bunlar. Burada bir pislik temizleyici var. Yine bir tulumbanın altına çek var. İşte bir T var tulumba borusuna bağlamak için. Bu şurada da bir parçamız var. Bu da özellikle işte 4 numara 5 numara şey olduğu zaman, tulumba olduğu zaman bu tulumba borusu tulumbanın altına tam oturmuyor. Bu parçayı kullanmanız gerekiyor. Bu şekilde yaklaşık 3900 lira civarı iki boy tulumba borusu, bir tane demir döküm tulumba ve fitting malzemesine verdik. Şu benim kuyuyu açtığım helezon burgu. Yani uzunluğu işte arkadaşlar 9 metre. Yaklaşık 9 metre civarı indim. Onu da buraya koydum. Ölçümü daha net alayım diye. Bu şekilde. Birazdan bağlantıları yapacağım. Daha sonra boruyu kuyuya indireceğim. Arkadaşlar, kuyuya salacağım tulumba borusunun su çekecek kısmını delmeye başladım. Delme işleminde 5'lik matkap kullanıyorum. Kimisi 14'lük diyor, kimisi 10'luk diyor. Ben de borunun uç kısmı açık olacak. Çünkü zaten kuyuyu ben 150'lik burguyla açtım. Yani tulumba borusunu yere çakmayacağım için, hazır kuyuya indireceğim için borunun en uç kısmını açık bırakacağım. Ve 5'lik matkapla delmeye devam ediyorum.
Evet, delme işlemini aşağı yukarı bitirdim. Burası kuyunun en dibine varacak kısım. Ağzı açık olacak. 10'ar santim aralıkla yaklaşık 1 metre veya 120 santim beşlik matkapla delikler deldim. Delerken mesela iki tane burada, bir tane burada çapraz şekilde deldim. Ben bu boruyu ana boruya ek yapacağım. Sonra da kuyuya salacağım. Olur ya delikler ufak gelirse eğer tekrar çıkarıp büyütme şansım var. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, şu şekilde göstereyim. Borumuzu tekrar. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama beşlik matkapla çapraz bir şekilde delikler açtım. Arkadaşlar, bu manşonu buraya takıp diğer boruyla bu boruyu birleştireceğim. Önce şöyle doğal elde edilen ketenden saracağım. Su kaçırmasın ve sık tutsun diye. Teflon bantı yerini görecek. Yani eskinin teflonu. Bakalım olacak mı? Evet, yeterli gelecek. Ayarlı anahtarımızı alalım. Şimdi bu tarafa.
Mengenimizi de biraz daha sıkalım. Devrede çünkü. Evet. Bu kadar yeter. Evet arkadaşlar. Tulumba borumuzu kuyuya indiriyoruz. Evet, borumuzu hayırlısıyla indirdik. Hatta biraz daha kaldıracağım bunu. Tam dibe oturmasın. Üzerine bu fitting malzemeler takılacak motor için. Daha sonra da üstüne tulumba takılacak ama ben direkt tulumbayı takıp birazcık da yerden kaldırıp deneyeceğim. Aslında normalde yapılması gereken bu kuyunun üzerine beton dökülmesi gerekiyor. Kuyunun hava almaması gerekiyor. Onun için de bir çalışma yapacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tulumbayı geçici olarak bağladım. Biraz da yerden kaldırdım. Betonunu attığım zaman zaten tam tabana oturmayacak. Borunun ucu açık zaten. Tıkanmasın. Bu dörtlük tulumba, beşlik diye verdiler. Büyük bir tulumba. Bunun direkt tulumba borusuna, yani 42 milim boruya direkt monte olmuyor. Araya bir aparat koymak gerekiyor. Bilginiz olsun. Birazdan da deneyeceğim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar. Bu tulumba borusunun altındaki delikleri beşlik matkapla açmıştım. O pek iyi olmadı. Su çekişini tam yapamıyor. Şimdi boruyu çıkaracağım. Tekrar 10'luk 14'lük arasında delikler deleceğim. O şekilde tekrar deneyeceğim.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun?
Delikler. Şimdi bu boruyu indirdim aşağıya. Delikleri küçük açmışım. Su gelmedi. Delikleri büyütüp tekrar kuyuya boruyu koyacağım.
Suyu buldun mu?
Suyu bulduk.
Haydi bakalım, gözün aydın. İnşallah bol su olur. Bol bol bahçemizi sularız.
İnşallah. Mutlu sona ulaştık.
Hadi inşallah. <laughs> Hadi bakalım.
Çamurlu su.
Evet.
Şu anda kuyunun içine gidiyorsun ama buraya bir çukur açıp başka tarafa vermek gerekiyor. Onu da biraz dinlenip yapacağım.
Kolay gelsin sana.
Sağ olasın.